Selam millet, ben Furkan. Bugün Valorant'ta neden hilenin arttığını anlatacağım. Dertleşeceğiz yani. Şimdi biliyorsunuz, beni önceden takip edenler bilir. Benim rankım Immortal, Immortal böyle oyuncusuyum. Bu sezon Immortal çıktım. Geçen sezon Elmas 3'tüm. Bu sezonda Immortal 3'e kadar çıktım. Bu aralar Riot Games biliyorsunuz oyuna yaklaşık adam akıllı 2-3 haftadır update gelmiyor. Nedenini bilmiyorum. En son karakter falan düzeltmişlerdi. Yeni oyun modları gelmişti. Ve oyunda şu an acayip derecede hileyle smurf artışı var. Yani her 10 maçtan 7'sinde smurf var. 3'ünde de %100 hile geliyor. Ama bu TR serverından bahsediyorum. Diğer serverlarda çok böyle acayip belli ederek oynayanı görmedim ama yine de geliyor. Şimdi bu hile artmasının sebebi bence birinci özelliklerinden biri Vanguard'a update getirmiyorlar. Şimdi okey, oyun ilk çıktığı zaman direkt herkes banlanıyordu, görüyorduk zaten. Hileci tespit edildi diyordu. Tamam'a tıklıyorduk. Hileci yani banlanıyordu. Maç iptal ediliyordu. Çok güzel, böyle her dakika update falan geldiği için Vanguard'da kendini yeniliyordu. Hileler hile olmuyordu. Bu arada kanalda yeniyseniz kanalıma abone olup videoda like atarsanız çok sevinirim. Discord serverıma da gelmeyi unutmayın. Her neyse, kaldığım yerden devam edeyim. Banlanıyordu adamlar ve her dakika update geldiği için ya hilelerin güncellenmesi gerekiyordu ya da işte hileyi güncellemeden banlıyorlardı güncellemezlerse. Oyuna şimdi update de gelmiyor. CSGO'daki gibi hileler de artmaya başladı. TR serverındaki adamlar çok belli ederek oynuyor. Adam alıyor Şerif'i. Hop. Alıştırmayı tıklıyorum. Tak tak tak. One tap atıyor herkese böyle. Bir de koşuyor falan. Adam bir de Viper oynuyordu. Anlamadığım şekilde maçımı 3-4 farklı aralıklarda 3-4 kere hileci geldi. 4'ünden 3'ü Viper oynuyordu. Biri de Jett oynuyordu. Viper'da ne varsa duvarı falan çekiyor. Adam içinden falan tarayarak vuruyor. Biri Jett almış, direkt böyle uçuyor böyle havadan, havadayken herkesi vuruyor. Yani bunları ben arkadaşlarımın derecesiz girerken de geldi. Ranked girerken de geldi. Ben anlamıyorum ki. Her yerde hile var yani, bunun buradan Riot Games'e sesleniyorum, bir çözüm bulmanız lazım yani. Bir de Riot Vanguard öyle bir şey ki biliyorsunuzdur hepiniz, 24 saat bilgisayarınızda çalışan bir şey. Yani kapatırsanız oyuna sokmuyor. Açarsanız yeniden başlatıp girmeniz gerekiyor. Bu kadar kaliteli şeyiniz var.
Vanguard'ınız var, bari onu adam akıllı kullanın yani. Habire oyunuma hile gelmesinden bıktım ben. Yani rank oyundan soğudum ya. Yaklaşık 1,5-2 haftadır adam akıllı ranked girmiyorum. Full hile kaynıyor ya. Ya sizin maçınıza çok denk geliyorsa yorumlarda belirtin yani. Anlarım. Yani millet diyordu ilk başta beta'da falan çok fazla hile var falan. Bana çok gelmiyordu. Artık yani durdurulmaz bir biçimde çok fazla geliyor. Radiant Elo olsun, Immortal Elo olsun, Gold, Plat, Elmas hiç fark etmiyor yani. Bunu videoyu paylaşarak, beğenerek destek olun bana. Çünkü yani konuşmazsak Riot böyle yapmaya devam ederse valla CSGO gibi olur bu oyunun da sonu. CSGO nasıl hilelerden dolayı günlük 1 milyon oynanan oyun artık 200-300 bine kadar düştüyse 700 bin oyuncu kaybetti. Bak 700 bin ne kadar fazla bir oyuncu. Bu kadar oyuncu kaybetti, e-sporcu kaybetti. Kaç, kaç tane e-sporcu, CSGO e-sporcusu Valorant'a geçti. En örnek verirsek Berk Riptepe Türklerden. CS'de e-sporcuydu. Bıraktı işte Valorant'a geçti. En kolay örneğinden. Yani bu aralar işte çok fazla hile gelmeye başlıyor. Nedenlerini de anlattım. Dertleşmiş olduk. Böyle güzel bir konuşma oldu. İnşallah yakın zamanda çözülür de bu hilelerden kurtuluruz. Çünkü yani canım artık çok sıkıldı hilelerden dolayı. Sizin görüşleriniz nedir? Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Discord server'ıma da gelebiliriz. Muhabbet ederiz. Bu şeylerden dolayı. Hilelerden dolayı. Ve size şey sorum olacak. Bu hileler nasıl sizce önüne geçirir? Ben diyorum ki update gelmesi lazım. İşte her defasında kendini ne bileyim her gün böyle günlük olarak az az megabaytta Riot Vanguard'ı güncellenecek şekilde update getirirlerse mesela kimsenin internetini zorlamayacak şekilde. Atıyorum mesela önceden her hafta çarşamba günü 1 GB 2 GB update geliyordu. Onu her güne atıyorum günlük 10 MB, 50 MB ya da 100 MB update getirirlerse hem hileler için direkt çok kolay bir çözüm olur. Çünkü Riot Vanguard yenilendikçe hop hilenin açığını bulabiliyorlar. Mesela şimdi Ez Global var mesela en popüler olan CSGO'da. O firmalar şimdi Valorant'ta da hile üretmeye başlarsa, ki üretiyordur galiba. Hiç çok bir bilgim yok şu an, sadece mantık üreterek konuşuyorum. Yani CS'nin durumu vahim gibi gözüküyor. Hele paralı hile ise of. Yani işimiz çok zor. Mesela LoL'ün kendi şeyini script, yani ona da hile deniyor. Çok yok. Yani atıyorum 100 maça giriyorsunuz, bir maça geliyor. Şimdi Valorant artık her maça geldiği için yani Riot inşallah buna karşı bir çözüm buluyordur. Bir de Smurf'lerden bahsedeyim. Yani Smurf'ler de artık çığırından çıkmış durumda ya. Her rankta mı Smurf olur arkadaş? Immortal Elo'da mesela 1, 2, 3 bazen değişiyor. Adam Radiant geliyor yani. Belli de şey yani. Hile değil ama adam aim'i akıyor. Hele Gold Elo Yani abi bir tane hakkında golde oyuncu bulamazsın. Hepsi Smurf ya. Diyor adamlar, diyor ki 5 kişi Smurf'ü ısınmaya girdik diyor. Yani Riot buna karşı bir çözüm bulması gerekiyor. 10 maç derecesiz kazanmaya çektiler biliyorsunuz yeni hesap olduğunda. 10, yani 20 maç atma, yani 10 maç derecesiz kazanmak daha kolay 20 maç atma göre. Smurf zaten her maçı kazanır ki yeni başlamış insanlara karşı. Yani bilmiyorum, sizin düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu arada kanalda yeniyseniz kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord server'ıma gelmeyi unutmayın. İşte bu kadar da LoL'de diyorum. Valorant'ta hilelerden bahsettim size. Çözümlerini falan anlattım. Sizin fikrinizden sorayım. Çözüm, siz Riot Games yerinde olsaydınız çözüm olarak ne getirdiniz? Oyuncularınızı dinler miydiniz? Mesela Valorant'ı soruyorum diye şeyler var. Adam sormuş, ben crosshair'ımı gizlemek istiyorum. Millet crosshair'ime laf yapıyor. Adam gitmiş buna takılmış. Hiç sormuyor ki hilelere karşı nasıl çözüm bulursunuz? Hileler, smurfler arttı. Yani bence IP ban falan gelmesi lazım. Ekran kartı banı var diye biliyorum. Ekran kartı banında şey var. Atıyorum Valorant'tan ban mı yediniz? Ekran kartınızın belli bir kodu var. O koddan ban yiyorsunuz. Ekran kartını değiştirmezseniz bir daha da giremiyorsunuz oyuna. Öyle diyebiliyorum. Yanlışsam beni yorumlarda düzeltirsiniz. Evet. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord server'ıma da gelmeyi unutmayın. Böyle daha çok sohbet muhabbet videolarının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.